Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlere Snopy Rampage markasının gamepad inceleme videosunu çekeceğim. Normalde böyle videolar çeken birisi değilim ancak almadan önce internette bu modelin inceleme videosunu aradım ve gerçekten bir tane bile bulamadım. Bu şekilde belki almayı düşünen varsa yardımcı olabilirim. Ben bu ürünü İtopya'dan aldım. Yılbaşı indirimlerindeydi ve hoşuma gitti. Bu modeli tercih etme sebebim ise uzun zamandır kablosuz gamepad bakınıyordum ve bu modelin benzeri modelinin incelemesinde fiyatına göre gayet başarılı olduğunu gördüm ve denemek istedim. Bu modeli tercih etme sebebim ise bunun bir de Plus olmayan modeli var. Onda analoglar yan yana PlayStation tarzında, bunda Xbox tarzında. Yani ben aslında PlayStation tarzı olanları sorun etmeyen birisiyim. Ancak uzun vadede kullanan gerek çevremdeki gerekse internette bu işin içinde olan insanları izleyince Xbox tarzı analog şeklini daha çok tercih ettiklerini gördüm ve bir şans vermek istedim. Kutumuza gelince işte burada basit özellikler yazılmış. Turbo var. Six Axis özelliği bu daha çok PlayStation'larda kullanacak. Ben bilgisayarda kullanacağım için bu özelliği kullanacağım pek düşünmüyorum. Hani gamepad'in böyle hareket ettiği şeyi algılayan sistem. İşte titreşim var. Wireless diyor, kablosuz. PlayStation, bilgisayar, Nintendo Switch, iOS, Android hepsinde kullanılıyormuş. Çift titreşim motoru varmış. Zaten arkasında da Türkçe bu tarafta özellikler yazıyor. İşte 600 mAh pili varmış. Bluetooth 2.1, titreşim 2 adet motor dediğim gibi, kablosuz aralığı 10 metre. Desteklenen aygıtları söylemiş. Yavaştan kutumuzu açalım. Bunu gördüğünüz gibi sizle beraber açıyorum. Şöyle zaten direkt şarj aleti bizi karşıladı. Tepesine koymuşlar. Kullanım kılavuzu burada takıldı. Kenara alalım. Şarj aleti USB eski tarz. Gamepad'imiz de ortada. His olarak burası biraz daha böyle silikon tarzı plastik. Yani güzel hissettiriyor. Şu noktalar göründüğü kadar hissedilmiyor. Yani gerçekten öyle rahatsız edici bir düzeyde değil. Burası touchpad'i. Yine PlayStation'da daha çok kullanılacak bir şey. Bilmiyorum, bilgisayarda çok kullanır mıyım? Tuşlar. Burası şarj etme yeri. Işığı buradan yanıyor. Burada da jack girişi var.
Arkası da böyle. Bu tuş ne işe yarıyor daha bilmiyorum. Hissiyat olarak güzel. Benim hoşuma gitti. Monster'ın gamepad'ine baktığımda açıkçası her tarafı sert plastikti. Yani böyle nasıl diyeyim, pek bir hoşuma gitmedi ama bu hem ele oturuş bakımından hem de hissiyat olarak gayet hoşuma gitti. Burada hoparlör var. Ses gelebiliyor. Tuşlar böyle. Sesleri de iletmeye çalışacağım. Yani güzeller genel olarak. Burası bir tık sert ve hani dandik durmuyor. Kolayca bozulacak gibi değil. Sesi de size iletmeye çalışacağım. Böyle. Öyle. Oyun inceleme videosunda detaylarını göstermeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, şimdi sıra oyun testine geldi. Ancak ondan önce ben bu kolun bağlantısıyla alakalı bir iki şey söylemek istiyorum. Bağlanmak için ilk başta şöyle göstereyim. Şu iki tuşa basılı tutuyoruz. Bu iki tuşa basılı tuttuktan sonra şu tepesindeki ışık birden yanıp sönmeye başlıyor. Ondan sonra Bluetooth kısmından bağlıyoruz. Ama iş burada bitmiyor çünkü bu kontrolcüyü bilgisayarımız Xbox kontrolcüsü gibi hemen algılamıyor. O yüzden yani Nintendo Switch kontrolcüsü olarak algılıyor. O yüzden direkt uyumlu olmuyor. Yani direkt bağlayıp oyuna girip oyunu oynamak pek mümkün değil. Ayrıyeten Bluetooth benim laptop olduğu için kendiliğinden var ama içinden bir Bluetooth aygıtı çıkmadığı için siz bu kolu alıp da masa üstünde falan denerseniz ve Bluetooth aygıtınız olmazsa ekstradan bir Bluetooth aygıtı almanız gerekir. Şöyle, Steam'in kendi şeyi var. Kontrolcü kısmı var. Kontrolcü ayarlarından genel kontrolcü ayarlarına geliyorsunuz. Kolu bağladıktan sonra. Ve burada Switch Pro desteği var. Bunun sayesinde o yapılandırma desteğini açıp direkt oyunlarda sorunsuzca oynuyorsunuz. Lakin şöyle bir sıkıntı yaşadım ben. GTA oyununda bu R3 dediğimiz hani şu buton çalışmadı. Ancak bu oyunlarda çok kullanılan bir şey değil. Bazı oyunlarda önemli, bazı oyunlarda önemsiz. Yani aklınızda bulunsun. Tuş çalışıyor. Onda bir sıkıntı yok. Ayrıyeten test ettim ben. Yani başka bir sistem üzerinden Xbox 360 kontrolcü desteği sağlayan programlar da var. Onlar üzerinden bunu tanımlatıp kullanabilirsiniz sorunsuz şekilde. Ama Steam üzerinden girerken buradan olduğu için ve Switch Pro'nun yapılandırma desteğini buna uyarladığı için Herhalde onunla alakalı bir sorun oldu. Ben de tam çözemedim ama yani şu çalışmadı. Yine de belki onu da çözmek için bir şeyler vardır. Olursa paylaşırım sizle. Onun dışında bir kere bağladıktan sonra basıyoruz ve böyle yanıp sönüyor. Sonra mavi yanıyor ve Steam'e bağlandığında tam belli olmuyor ama kırmızı yanıyor. Yani zaten direkt şurada da çıktı görebildiyseniz. Oyunumuz da altta açık. Direkt göstereyim. Evet, kayıtla ilgili çok küçük bir sorun oldu. O yüzden gösteremedim. Şimdi bağladık. Kırmızı yanıyor. Steam'e bağlı. Direkt çalışıyor zaten. Gördüğünüz üzere kamera çevirme, yürüme, hiçbir sıkıntı yok. Burada genelde insanlar şunu merak ediyor. Öncelikle şu tetik ne kadar çalışıyor? Yüzde kaçından sonra algılıyor? Şöyle bir %20'lik kayıp olduğunu söyleyebilirim. Bakın basıyorum. Hala basıyorum. Hala basıyorum. Şu noktada algıladı. Yani şurada algılıyor. Ve şunu da söyleyeyim, yani bu basma seviyesinde hani yavaş yavaş artan değil de tek tuşmuş gibi. Hani şu tuş fonksiyon olarak şu tuşa basmış gibi oluyor bu tuşa basınca tetiğe. Yani herhangi bir fark yok. Böyle %20 gaz vereyim, %30 gaz vereyim gibi bir fark yok. Öyle bir şey bekliyorsanız bu kolda öyle bir şey yok. Yani başka kollarda var mı açıkçası onu da bilmiyorum ama bir de şunu merak ediyor insanlar. Hani bunu çok az çevirince çok az dönüyor mu? Evet, dönüyor. Yani onunla ilgili hiçbir sorun yok. Ne kadar çevirirseniz o kadar dönüyor. Böyle arkadaşlar. Genel olarak test bu. Yani kolda zaten oynadım. Hiçbir sıkıntı yok. Gayet de sorunsuzca gidebiliyorsunuz, takılabiliyorsunuz. Eğer yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Kol böyle. Şunu da ekleyeyim arkadaşlar. Titreşim olarak gerçekten beklediğimden çok daha güçlü bir titreşim var. Yani gerçekten titreşimi çalışırken içinde bir motorun çalıştığını duyabiliyorsunuz. Yani titreşim konusunda asla üzmeyecek bir aygıt. Genel olarak böyle. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.